Ve efendim dün söz vermiştik sizlere peynirden bahsedeceğiz diye. Şimdi ben de peynir delisi biri olarak bu bölümü <laughs> kesinlikle can kulağıyla dinleyeceğim. Dr. Gönül Ateşsaçan, biliyorsunuz ki bu programı beraber hazırlıyoruz ama aslında benim hiçbir katkım yok, söyleyeyim size.
Evet, birlikte sunuyoruz.
Sadece hocaya diyorum ki hocam bugün çok güzel <laughs> konular seçmişsiniz. Onun için emeğiniz çok büyük.
Çok teşekkür ederim.
Bunu söyleyeyim bir kez daha, yani bu kadar zamansızlık içinde zaman buluyor ve bizi ayırıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ama gerçekten bu bölümler çok seyrediliyor. Bu arada onun da şımarmasını yapmadan geçemeyeceğim açıkçası.
Sayenizde.
Hocam peynir konuşacağız dedik.
Evet, peynirle ilgili. Peyniri seviyorum dediniz. Herhalde şu anda sevgili seyircilerden işte herhalde marka değil işte ezine, kaşar, Kars'tan gelmiş bir kaşar ya da bir civil peyniri hepimiz severek yiyoruz. Beyaz peynir ve diğer kaşar peynirlerinin yapılışı farklı ama ben birazcık bize ne katkısı var peynirin? Hep daha önce sütten bahsettik. Sütün içindeki kalsiyum da, kolesterol de ve kazamorfin de, yani aslında sütü korumak istiyoruz biz. Daha çok tüketmek istiyoruz tarihte. Ve bunu nasıl saklasak, daha yoğunlaştırsak ve besin değerini kaybetmese, içinde mikrop barındırmasa deyince zamanla öyle birkaç yıl içinde oluşmuyor peynir yapımı. Zamanla bakterilerin yardımıyla, mayalanmayla peynire dönüşüyor mayalanarak. Ama içeriğinde kolesterol de daha yüksek, kazamorfin denen bağımlılık yapıcı maddeler var ve ister istemez kalsiyumu da çok daha yüksek. Laktoz intoleransına da neden oluyor ama o daha az. En önemlisi de daha yağlı, çok daha kalorili bir besin alıyoruz az miktar yesek de ve bağırsaktaki florayı bozuyor. Bize aslında bir parça o kibrit kutusu bile yeseniz, tadını çok seviyorum da dediğiniz peynir belki size zarar veriyor olabilir, ödem yapıyor olabilir.
Şimdi buna geri dönelim ama şimdi dediniz ki bağımlılık yapabilir.
Evet.
Şimdi acaba sevmek mi yoksa bağımlı olmak mı?
Evet. Bağımlı olmak sevmekten biraz daha farklı. Üç şeye bakabiliriz mesela. Eğer bir şeyi o yokken hep aynı saatte bir şeye bağımlılığınız var mı? Bu işte toksik maddeleri tüketmek, aynı davranışı bulunmak. Mesela sabah uyanır uyanmaz ilk hangi sosyal medyaya bakıyorsunuz? Bakın bunlar hep bağımlılıktır. O yokken yokluğunu yani o onu yanınızda yokken yokluğunu fark ediyor musunuz?
Bir tane uygulama için ben bunların hepsine evet diyorum. <laughs>
Peki. Peki onun karşılığında bu bağımlılık dediğiniz şey, bu davranış modeli, yiyecek de olabilir bir davranış da. Bunun bir bedelini ödüyor musunuz sağlığınızla ya da bir vakit ödüyor musunuz? O zaman bağımlıyız demektir. Sevmekle bağımlılık arasında yokken yokluğunu çekiyorsak, hep aynı saatte aynı davranışlarda bulunuyorsak ve onun karşılığında bir bedel ödüyorsak, yani böyle bir vakit olabilir, bir para olabilir ekstra veya sağlığımızdan bir kayıp olabilir ve bunlar bizi hiç ilgilendirmiyor. İlla onun olmasını istiyorsak bu bir bağımlılıktır.
Öfke de bir bağımlılıktır, bir duygu da bağımlılıktır. Sürekli aşık olma, yenilik isteği de bağımlılıktır.
Peki şimdi sözünüzü keseceğim ama en çok neler bize bağımlılık yapar?
Harika, bu konuda çalışma yapılmış. Hemen söyleyeyim. Birinci sırada değil ama beşinci ve dördüncü sırada çikolata var. Çok ilginç değil mi?
Aa, bir de değil mi?
Sonra olmazsa olmaz en çok sütle yediğimiz şey ne? Soğukta dondurma. Ardından dondurma ve işte onunla birlikte yoğurtlu dondurmalar da var. Kurabiye geliyor. Sevgili seyirciler, birinci sırada aslında dördüncü ve beşinci sırada çikolata, dondurma, kurabiye bunlar var. Çok ilginç. Bu dünyada geniş bir çalışma. Bağımlılık yapan, neye bağımlılığınız var diye. En son ne var? Yani birinci sırada da.
Birinci ne?
Bir şey tahmin edin. Peynirin en çok konduğu şey ne?
Ay cheesecake deyip buradaki bütün şeyi, <laughs> bütün bir şey söyleyeceğim.
Pizza, cheesecake. Bütün ilgiyi dağıtacağız.
Bütün tatlı isteğim ne kadar tatlıya düşkün oldum çıktı ortaya.
Çok. Tabii arka arkaya neden bu böyle oldu? Sevgili seyirciler, çok fazla tatlıdan bahsedince aklına Nasibe Hanım'ın bilinçaltında bütün tatlılar geldi.
Tabii çünkü yani pizzadan daha çok ne olabilir değil mi peynirli yenen?
Arka arkaya geldi. Evet. Evet.
Evet, hiçbir şey olamaz gerçekten.
Peynirli yenen evet.
Pide ve pizza. Doğru.
Pizza deyince aklımıza zaten tabanına da, ben şimdi böyle anlatıyorum ya, buradan yayını seyrettikten sonra siz sabahleyin mutlaka aklınıza ya tatlı gelecek ya gidip tuzlu bir şey yiyebilirsiniz.
İyi bir şey yapmaya çalışırken yaptığımıza bakınız.
Evet, aslında böyle bir şey var.
<laughs>
Demek ki şöyle bir durum var. Pizzanın içindeki aslında bağımlılık yapan sadece karbonhidratı değil, içindeki peyniri. Zaten peynir en alt tabanına sürüldüğü zaman, ki ben bazen vegan pizza istediğim zaman altına sadece domates sosu sürün dediği zaman ama öyle bir sosumuz hazır değil diyorlar. Peynir o lezzetli hale gelen hamurun daha da lezzetli ve yağlı olmasını sağlıyor. Demek ki bağımlılık varsa bunu tanıyı koyun. Onlardan uzaklaşmanız için gıdalarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Ve peynir evet bağımlılık yapıyor. Peki neden bağımlılık yapıyor? İçinde anne sütüyle çocuğu da birbirine bağlayan opiyatlar var düşük dozda. Ama inek sütünde bu çok daha yoğun olduğu için ve peynirde çok daha fazla olduğu için kazein, kazamorfin dediğimiz madde var. Özellikle sütü bir parça yiyince bağımlı olmuyoruz ama o peynirden bir parça kahvaltıda olmazsa olmaz dediğimiz şey kazamorfin bağımlı hale getiriyor. Kolesterolü çok yükseltiyor. Diyetlerden o bir parça peyniri bile çıkardığınız zaman klinik çalışmalarda görebiliyoruz. Peynir kötü değil, azaltmalıyız. Çünkü aklınızda kötü kaldığı zaman o zaman savunmaya geçip acaba yesek faydalı mı diye düşünüyoruz ama peynirin bu kadar faydalı olmadığını bildiğimiz halde yersek bu sefer bedenimize zarar veriyor. Peynir özellikle hem yapılış şekli, içerdiği bakteri çeşitliliği, işte aromatik olanları var. Gerçekten ayak kokusu olanlar var. Çünkü aynı bakteri çalışıyor bu konuda.
Bizim Türkiye'de de gerçekten çok başarılı, lezzetini yüksek bulduğumuz peynirler var. Ama şu gerçek ki peynir yedikçe yemeye devam ediyoruz. Sabah kahvaltılarından azaltmamız mümkün mü? Mümkün, kesinlikle. Patates salatası veya onun yerine, peynir yerine vegan peynir tarifleri var. Bunlar kötü gelmiyor gerçekten yemeye başladığınız zaman. Ama önemli olan siz yaşamınızda bir değişiklik yapmak istiyor musunuz? Bedeninizdeki bu zararı durdurmak istiyor musunuz? Kötü değil ama daha faydalı gıda var. Tekrar ediyorum, bedeninize bu kadar zarar vermeye gerek yok. Tabii bunun yanında peynirin içinde koruması için sodyum çok yüksek oranda var. Tuz oranı çok yüksek. Özellikle ödeme neden oluyor. Yüksek miktarda hayvansal gıda etlerin ve sütlerin içinde bulunan hormon içeriyor. Ama en önemli şey tuz oranı çok yüksek. Türkiye'deki tuzlarda da saklanma koşulunu güvene almak için bakteriyi daha az üretsin diye sodyum yani tuzu daha yüksek oluyor. Peynirin çeşitlerine göre tabii ki bakteri oranı değişiyor ama sonuçta hem bağımlılık yapıyor hem kolesterolü çok daha yüksek hem de sizin ondan alacağınız fayda aslında sadece damak tadı gibi oluyor. Bunu söylediğim için kimse bana kızmasın, küsmesin. Haftada bir tüketebilirsiniz. Gerçekten de kurabiyelerinizi patatesli ve sebzeli tüketebilirsiniz. Hep peynir ve yumurta diye düşünüyoruz ama cildimizin bile değişmesine neden oluyor. Daha fazla kilo verip daha sağlıklı, daha sakin yaşam sürmek istiyorsanız peynire biraz ara verebilirsiniz. Aslında peynirle ilgili yazılan çok ilginç kitaplar da var. Merak eden seyircilerimiz. Peynir Tuzağı diye bir kitap var. Bu kötülemiyor. Sadece peynirin nasıl yapıldığını ve içindeki kolesterol ve tuz miktarına. Bu sevgili seyirciler kendi seçiminiz. Peynir yemeye devam ettikçe gerçekten de hem bağımlılık meydana getiriyor ama en önemlisi kolesterolümüz çok artıyor. Tuzu fazla alıyoruz. Sürekli ilaç alıp sağlığımızı daha kötü hale gelmesine neden olacağımıza sadece bazı besinleri azaltıp yerini değiştirirsek çok daha sağlıklı hale geliyoruz. Bence şu anda burada olduğunuza göre, ekran başında olduğunuza göre, bunu dinlediğinize göre bence değiştirme vaktiniz gelmiştir. Ben hep söylüyorum yıllardır, 40 yıldan fazla, 45 yıldan fazla ben de çok yoğun peynir tüketiyordum. Ama buna ara vermek hiçbir şeyimi kaybettirmedi. Hatta bunun yanında sağlığımı daha kazandırdı. Kötü diyerek değil, hep söylüyorum. Daha iyi bir seçeneğiniz var her zaman için.
Şimdi aslında daha iyi seçeneklerimiz var. Hatta bunun tarifini de verdik biz geçtiğimiz zamanlarda.
Tabii vegan peynir tarifleri verdik, yine veririz. Hem kajulu hem bademli yapabiliyorlar. Çok basit, sadece evde geceden bekletip Bir o kadar su ekleyip hemen bildiğimiz evde o tülbentten filtre edip çok güzel sütümüzü oluşturabiliyoruz. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Birçok sitede var. Bizim YouTube'da da var. O da Burda TV'de mutlaka seyredebilirler YouTube'dan.
Hı hı. Evet, onu da bulurlar.
Çok güzel. Hepsine ulaşabilirsiniz. Yeter ki siz değişmeyi seçin.
Şimdi hocam siz de değiştiniz. Çünkü izleyiciler şöyle demişler.
Hı hı.
Biz sizin YouTube kanalınızdan bakıyoruz.
Evet.
Siz 5-6 sene önce et yiyin diyordunuz.
Daha önce. Tabii. Evet, evet.
Ne değişti? Şimdi buna bir açıklık getirelim isterseniz. Ne değişti?
Kesinlikle. Ben o bilgiyi öğrendiğim zamanla değişmedi aslında. Kullanıyordum bazen. Zaman zaman hayvansal gıdayı kesiyordum ama ben hastalanınca hastalığı bu şekilde yenebileceğimi öğrendim. Hayvansal gıdayı evet önceden tüketmiştim, evet öneriyordum ama kesinlikle bıraktım. Özellikle süt, yoğurt, yumurta ve et bende ödem yaptığı için, eklemlerimde sıkışıklık meydana getirdiği için, romatizma tanısı konduğu için, yani kronik bir enflamasyona neden olduğu saptandı. Ben de ilaç almak yerine 3 hafta denedikten sonra ilaç almaya hiçbir değişiklik olmadı. Ve ilaç almak yerine bu aldığım besinleri kestim. Yapılan klinik çalışmaları takip ettim. Bu ilaçları, bu besinleri kesince çok da faydasını gördüm ve yine böyle devam ediyorum. Ayda 2 ya da 3 ya da bazen en fazla 4 gün tüketiyorum. Bu benim tercihim ama bütün dünyada klinik çalışmalarda bu bilgiyi destekliyor. Pek çok insan da bu şekilde hem kilo veriyor hem kronik enflamasyon, özellikle egzema, sedef hastalığı, astım hastalığı olanlar, romatizması olanlar, tansiyon ve diyabet hastası olanlar, kanser hastalığına kadar pek çok hasta enflamasyona neden olan hayvansal gıdayı bıraktıkları zaman bunu kendi istekleriyle yapıyorlar. Çok daha sağlıklı hale geliyorlar. Ben de daha önceki deneyimlerimden daha iyi bir beslenme sistemi bulunca tabii ki buna devam etmeye başladım. Aslında tek nedeni bu. Siz de bugün bunu duyduğunuza göre ya da kitabımda okuduğunuzsa ya da başka bir kaynaktan okuyabilirsiniz. Bence başlamanızın vakti gelmiştir. Kendinize bir iyilik yapın. O bizim olmayan seçimleri seçiyoruz bazen, bilinçaltındaki kalıpları ya da toplumsal kolektif bilinç dediğimiz bilinci alıyoruz.
Evet.
Peynir iyidir, et iyidir, süt iyidir ama bir içine bakalım, bana gerçekten faydalı mı? Önce canımı düşünmem gerekiyor. Hani hep o söylenenleri düşünüyoruz biz ama önce bir canınıza bakın. O yiyeceğe bakın, içinde lif var mı? Sana faydası var mı? Biz ona kadar sayarsan zaten sevgili seyirciler fark ediyorsunuz.
Evet, yani aslında ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi aslında siz kendiniz söylediniz. Sizin kitabınız Aristo Diyeti.
Evet, evet.
Bunu dün göstermiştim. Daha önce de göstermiştim aslında da galiba ara verdik bir. Onun için izleyiciler merak ettiler. Şimdi burada aslında içinde çok güzel, hatta ben geçen kızıma verdim, biliyorsunuz kızım okudu, dedim ki her zaman ihtiyacın var.
Çok tatlıydı, evet.
Şimdiden başladı, 2,5 yaşındayken daha ihtiyacın olacak ilerleyen zamanlar içinde. Şimdi dolayısıyla burada da aslında çok rahatlıkla bulabilirsiniz tüm bu konuşulanları.
Kesinlikle.
Burada deneyimler de var. Şimdi ben size dün bir şey söylemiştim. Dedim ki biri yaşadıysa ve başardıysa beni çok motive eder.
Evet.
Yani sevdiğim olsun sevmediğim olsun gerçekten çok motive eder. Mesela 68 yaşındaki bir hanımdan bahsetmiştim dün. Spor yapmama rağmen bir türlü gitmeyen kilolarımdan bıkmıştım. Çok tanıdık bir cümle. Hep yaşlandıkça kilo vermek zor zannederdim. Bu da çok tanıdık bir cümle.
Asla değil.
40'tan sonra metabolizman asla aynı olmayacak.
Onu söyledikleri, yani bize söylediler ve buna inandık, asla doğru değil. Değiştirebilirler.
Evet, evet, lütfen değiştirin çünkü bana da bunu bilinçaltıma işlediler. Halbuki hiç öyle değil. 68 yaşındayım, metabolizma yaşım 60'a düştü. 2 ayda 12 kilo verdim. Siz ortalama aşağı yukarı verilmesi gereken kiloyu nasıl saptıyorsunuz hocam?
Normalde ideal kilo eğer çok hızlı bir programı uyarlamıyorsa, bir hastalığı da yoksa 5 ile 6 deniyor. Ancak bu bir eliminasyon diyeti. Yediklerimizi bırakıyoruz, tok kalıyoruz, istediğimiz miktarda yiyoruz. Asla açlık yok. Eliminasyon diyetiyle başladığı için kilosunun %10'unu veriyor. Ve buna sonra yaklaşık yarısında yağdan, yani diyelim 70 kilo 5 ile 7 verebiliyor. Ama bu 7'nin yarısı yağ olduğu için o formunu koruyarak veriyor. Yani sarkmıyor, açlık çekmiyor. İkinci ayda yine yaklaşık %10'unu veriyor. İlk 2 ay iki beden küçülebiliyor. Ve hep korku var. Acaba aynı sistemde devam etmez diye. Aynı sistemde devam ediyor.
Mesela biz hocayla hep şurada aslında fikirlerimiz çakışıyor. Ben diyorum ki hep diyet yaşam stili.
Evet, evet.
<laughs> Hep bir beslenme stili. Yani aslında benim diyet diye tabir ettiğim şey, bu arada siz de kiloluydunuz.
Yaşam stili.
Ben sizi ilk tanıdığımda,
Tabii bir dönem yani bir 7-8 kilo verdim. Benim boyumda da 7-8 kilo çok fazla.
yani evet, hani kaç kilo olduğunuzu bilmiyorum ama siz mesela geçenlerde biri gelmişti, 5 senedir sizi görmeyen biri, inanılmaz kilo vermişsiniz dedi.
Yani 50 kilo olmam gerekiyor benim. 50 kiloyken 50 kilo civarında. Evet, evet. O tam diyete başladığım zamandı. Zorunlu olarak sağlık nedeniyle.
Hı hı.
Hani neden seçtiniz diyorsunuz. Bir şekilde ya birisi bir yerden duyuyor. Ben sağlık nedeniyle böyle bir yaşam şekli geçtim ama bütün dünyada da bu şekilde. Kişiler böyle beslenirken hani yoksun ve aç kalıyor sanılıyor. Ama gerçekten de bir sorun yaratmıyor. Kilonun yağdan verilmesi tabii önemli bir konu.
Bu da çok önemli. Şimdi bunu da konuşalım. Bakın birisi demiş ki sizin kitabınızda 39 yaşında ve bir öğretmen, yemeği ve tatlıyı çok seven biri olarak bu diyeti nasıl yaparım korkusuyla kafamda çok soruyla geldim kliniğinize. Ancak görüşmemiz sonunda bana bunu başarabilirsin dediniz. Eğer dediklerimi yapmaz ve ilk ay kilonun %10'unu vermezsen seni bu programa almam. Süper. Bir de hayır, bir sistem var. Siz aslında bir şeyler takıyorsunuz.
Evet.
Yani
Evet, bilinçaltında hangi frekans?
bence bu da çok önemli.
Evet, alerjilerine bakıyoruz. Yani belki benim vereceğim rutin listedeki gıdalara alerjisi var ya da hiç bilmediğimiz bir alerjisi var.
Hı hı.
O alerji sevgili seyirciler yaşam şeklinden dolayı ne yesek toksik gelmeye başlıyor. Bir tane gıda yok bizi Hani şişmanlatan ya da hastalandıran, bunu bilelim. Ama o anda bir maddeye toksik reaksiyon meydana getiriyor beden. En azından onu o anda kesmek gerekiyor. Sonraki yaklaşım ise rutinde aldığı o toksinleri kesiyoruz.
Yani şöyle bir şey mi? Atıyorum şimdi geliyor fındık. Fındık bana kilo verdirtir, size kilo aldırtabilir.
Çok fındık yiyor. Evet. Evet, olabilir. Ama sonra bu fındığa verilen tepki de değişiyor, onu söyleyeyim. Fındık hep hayat boyu bizim tepkimiz kalmıyor. Her gıda için ya da her alerjik besin için bunu söyleyemeyiz. Çünkü tepkilerimiz bağırsaklardaki flora değiştiği için değişmeye başlıyor. Mesela ilk 3 hafta fazlasıyla bakliyata tepkisi olan birinin tepkisi değişmeye başlıyor. Ama burada yaşam şeklinden ziyade aslında çok güzel bir şey söylemiş sevgili yine zayıflayan hastalarımızdan biri. En büyük korku acıkır mıyım? Hep onu sorarlar. Acıkır mıyım, acıkır mıyım? Orada eğer kişi bunu başaramayacağını bilirse zaten yapmaz, başlamaz o beslenme programına. Bunun bir beslenme programı olacağını söylüyoruz ve asla miktar yok ilk 2 hafta. Zaten ikinci haftadan sonra ister istemez azalıyor. Ve bu süreç içinde gluten de tüketmiyor. Hayvansal gıda da tüketmiyor ama nasıl oluyorsa oluyor, bir şekilde toksin almayı kestiğimiz için, yani tabii ki bunun bilimsel açıklaması var, eliminasyon diyeti oluyor. Bir şekilde hasta acıkmıyor. Acıkmamasının nedeni de yine bağırsaklarda hayvansal gıdalar asit oluşturuyordu. Bu asit oluşturması bitiyor. Açlık çekmiyor. Çünkü doğal olarak diyete başlarken diyet kelimesi bir diyet yaşam şekli demek aslında. Yaşam şeklim değişecek, acıkacağım diye ödümüz kopuyor sevgili seyirciler. Korkmasın. Hiçbir şey olmuyor. Zaten kişi acıkırsa gün içinde o diyet değildir. Zaten yiyecek bir şeyler. Ama bu duyguları yaşamıyor Aristo diyetinde. Bitkisel bazlı beslenirken zaten konu bu. Daha çok biz hep yan ürün, yan yemek diyebiliriz sebzeyi. Aslında ana yemek sebze ve bakliyat.
Peki aslında ben diyorum ki bugün bunu konuşacağız, enine boyuna her şey bitecek. Bir bakıyorum ki aslında bitmiyor.
Bitmiyor.
Değil mi? Ne kadar?
Anlatmamız gerekiyor ve çok ilginç sorular geliyor.
Evet.
Burada mesela hep şey soruyorlar. Dondurma ne zaman yiyeceğiz mesela?
Dondurma ne zaman yiyeceğiz haftaya yanıtlayalım mı?
Peki dondurma tarifi verelim.
Tamam, verelim mi hocam? Hazır böyle serin serin.
Harika, tamam.
Peki madem dondurmayı bize diğer bir listemize koyuyorsunuz, o zaman güzel bir tarif verelim haftaya.
Evet. Kesinlikle verelim.
Az sonra Doktor Yaman Er bizimle birlikte olacak efendim. Hassas ciltleri konuşacağız. Hemen buradayız.